بسم الله الرحمن الرحيم واذ قال عيسى ابن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراه ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد daha önce Gıyafa ve Roma'nın komutanı ve Kral Herodos'un huzurunda söylediğin lafları unuttun mu sen? Hayır. Asla. Peki sen bize açıkça ben ne Allah'ım ne onun oğlu ve ne de vaat edilen Mesih demedin. Hayır. Unutmadım bu durumda... ...heykele gelişin hem de... ...Fesah Bayramı arifesinde... ...üstelik bunca topladığın insanla birlikte... ...hangi sebeptendir? Ey İsa, bu cahil ve yoksul insanlar Romalı askerlerin eliyle ve bir avuç sorumsuz isyancının oyunuyla daha ne kadar zaman canlarını verecekler söyler misin Yoksa senin buraya Tanrı'nın evine gelişindeki niyetin kendini İsrail'in kralı ilan etmek için mi? <laughs> eğer böyle bir niyetin varsa... Kesin öyledir. Eğer böyle bir niyetin varsa söyleyeceklerimi iyi dinle. Seni bekleyen tehlikeden haberdar ol ve kork. Ey kain. Benim bu dünyadan hiçbir şey istemediğimi daha iyi bilirsin. Ne güç peşindeyim. Ne de sizin dünyanızdaki menfaatler peşinde. Senin gibi Allah'tan korkan bir dindar neden kargaşaya sebep oluyor? ey İsa! Kutsal kehanet, asırlar boyunca bize vaat edilen peygamber, büyük Mesih'in, bu ümmetin değerli torunlarından yani İbrahim'den olduğunu öğretti. Ama, ama gıyafanın da söylediği gibi, bu son yıllarda kaynağı belli olmayan Mesih'in yaptıklarıyla ilgili halkın arasında şüphe dolu bir sürü söylenti yayılmıştır. Öyle ki kehanet şurasının üyelerini bile etkilemiştir. Ve bu bizim için önemli bir sorun haline gelmiştir. Öyle değil mi ey ahali? Belki benim dilimden duymak istediğiniz şey yalandan başka bir şey değil. Sen ve dostlarım bilirsiniz. Benim yalanla hiçbir işimin olmadığını. Demek öyle. Acaba sence biz Musa şeriatının hizmetkarları Söyleyeceklerinin doğru ya da yalan olduğunu Ayırt edemiyor muyuz? Hayır Çünkü size yalan söylemiş olsaydım Sen de. Ey büyük kain ve siz ferisiler ve kainler Tüm İsrail ümmetiyle bana tapardınız Ama size Size haktan başka bir şey söylemediğim için Hepiniz birleşerek benimle düşman olmayı seçtiniz. Bu utanç verici bir iftira. Şimdi ümmetimizin en bilgisiz olanları içinde senin kutsal görünümlü yüzünün arkasında çirkin bir şeytanın gizlendiği aydınlandı. Evet. Ve ve bu şeytan seni öyle ele geçirmiş ki... ...sen hadrin büyükleri ve kutsal heykelin dindarlarına... ...ve Tanrı'nın kutsal hizmetkarlarına hakaret ediyorsun. Bizim değerlerimize, bizim büyüklerimize... ...bu ne cüret? Sahi... ...İsrail'in Tanrısı aşkına doğruyu söyle. Şeytanlara tapanların mensubu musun? Beni ele geçiren bir şeytan yok. Tersine ben size musallat olan şeytanı kovmaya geldim. Sameri mezhebinden de değilim. Ve tek istediğim beni bu dünyaya bir amaç için gönderen Allah'ın dediklerini yerine getirmektir. Ve siz ey ahali. Ve sen ey kâhin! Ve şimdi beni iyi dinleyin de şeytanın kime ele geçirdiğini size söyleyeyim. Bana can veren Allah'a yemin ederim. Şeytan onun isteklerini yerine getireni yönetir ve ele geçirir. Melun şeytan ona itaatkarlığı ve hizmetkarlığı seçene ele geçirir. Ve onu istediği şekilde yönlendirir. Senin manalı ve kıymetli sözlerin haddini çoktan aşmış ey İsa. ...esas gönlünde yatanı söyle bize. Ey kainlerin cemaati... ...ve siz ey ferisiler... ...eğer ben bir günah işlemiş olsaydım... ...beni yabancı bir isyancı ve düşman olarak göreceğinize neden bana nasihat etmediniz? Eğer ben bir günah işlemişsem... ...beni aydınlatın. Dostça ve kardeşçe... ...o zaman Allah sizi sevecek. Çünkü... ...O'nun iradesi doğrultusunda hareket etmiş olursun. Ama... ...bana düşman gibi davrandığınız ve günahımı da ispat edemediğiniz sürece sizlerin kendiniz adına iddia ettiğiniz gibi İbrahim'in torunları değilsiniz. Ey İsa, söyle bakalım, sen neden söz ediyorsun? Allah'a olan saf sevgiden söz ediyorum. İbrahim'in ona duyduğu sevgiyi. O Allah'a öyle seviyordu ki... ...sadece Nemrutların putlarını kırmak değil... ...halifeliğinden vazgeçmek değil... ...ilk çocuğunu bile Allah'ın yolunda... ...Allah'ın emrine itaat etmek için kurban etmek istiyordu. İsrail'in yaşayan tanrısı aşkına bir an için sessiz ol. Biz Senhedrin büyükleri olarak sana bir soru sormak istiyoruz. Seni öldürmeyi de planlamıyoruz. bize söyle. İbrahim'in hangi iki çocuğunu kastediyorsun? Eshak, bizim kavmimizin büyük atası mı? Yoksa İsmail, Arapların atası mı? Allah'ım! Senin büyük iraden ve isteklerini yerine getirmek için öfkeleniyorum. Çünkü bu cehalete tahammül edemiyorum. Size söylüyorum. O çocuk, vaat edilen peygamberin onun soyundan gelecek olan İsmail peygamberdi. İbrahim'e vaat edilmiş olan O üstün insan ve onun gelişiyle dünyadaki tüm insanlar kurtulacak. Ve ey İsrail ümmeti bilin ki Allah'ın size gönderdiği peygamberim Tevrat'ı onaylayan ve gelecek olan Mesih'in habercisiyim. O Mesih'in ismi Muhammed. Kafirlik. Bu kafirliktir. O Musa'nın kitabı ve Yahudi ayinlerine karşı kafirdir. Hepiniz duydunuz mu? Onu taşlayalım. Neler söylediğini bu adamın... Taşlansın. O İsraililerden biri değil. Taşlayın onu. Taşlayın onu. Taşlayın onu. Taşlayın onu. Taşlayın meclisinin üyeleri Süleyman heykelinin hizmetkarlarıyla birlikte Bakire Meryem'in oğlunu taşlamak üzere ellerine taş aldılar. Ama İsa o an görünmez oldu. Ve onların arasından yok oldu. Ancak gözleri kin, düşmanlık ve öfkeden öyle kör olmuştu ki İsa yerine birbirlerini taşlıyorlardı. Bu yüzden birçok insan taşlanarak öldü. Ve bu fitnenin kurbanı olanların kanı kutsal heykelin mabedini kirletti. Ey saygıdeğer efendim, Buranın yakınlarında bir yerde bana ait bir bahçe var. Senden rica ediyorum. Havarilerinle birlikte oraya git ve birkaç gün orada kal. Hiç olmazsa kahinlerin fitnesi ve öfkesi bitene kadar. Diğer öğrencileriniz de benim evime ve arkadaşlarımın evine giderler efendim. Lütfen acele edin. Orada güvende olursunuz. Efendim. Beyta Ali Karakolundan sıra dışı bir rapor elimize ulaştı. Onun Ve bu rapor Beytanya'dır. Özetleyin. Evet efendim. Raporun konusu isyancı bir zilotun yaptıklarıyla ilgili. İsmi de Barabas. Barabas. Evet efendim. Barabas. O alçak Romalı katili mi? Evet efendim. İlginç. Devam et. İki gün önce onu tutukladık. Ferisi Yohakim'in oğlu olan Lazar'ı nasıl öldürdüğüne dair esnafın yanında konuşurken tutukladık onu. Bir dakika dur biraz. Yuhakim'in oğlu Lazar mı? Hı hı. hı. Bu Nasıralı İsa'nın dört gün ölümünden sonra dirilttiğini söyledikleri adam değil mi? Hı hı. Sanırım ta kendisi efendim. Raporda karakolun askerlerinin onu yarına kadar buraya getirecekleri yazıyor efendim. Biz de bu durumda... Efendim. Süleyman Mabedi'nin büyük kahini Yusuf Kıyaf'a girmek için izin istiyor. <laughs> Pekala söyleyin içeri gelsin. Peki Görüyor musun Lentus? Ne güzel bir sabah. İlk haber Yahudi kurdunun tutuklanması ve şimdi de sen Hadri'nin yaşlı tilkisinin teşrif etmesi haberi. <laughs> Üniformamı getir. <laughs> Durum nasıl? Akıllandınız mı? Yoksa akıllanmanızı sağladılar mı? Bizi fethettiler sayın prokuratör. <laughs> Bu kadar zor şartlara rağmen... ...günden güne daha da zinde olduğunuzu görüyorum. Şimdi de fetihlerden söz ediyorsunuz. <laughs> Bu şimdi bana Gal ordusunu yenen genç Ulyo Sezar'ı hatırlatıyor. Onun da zaferinin sabahında aynen senin gibi bir ifadesi vardı. <laughs> ne dersin Adrian? Sanırım son zamanlardaki dini isyanlara rağmen büyük kahinin gücünün artmış olmasından kaynaklanıyor. Tabi bazen bir isyan büyük bir imparatorluğu karıştırmanın en iyi yoludur. Bizim Roma'da böyle tecrübelerimiz çok olmuştur. Lafı uzatmadan söyle. Benden ne istiyorsun bakalım? Hı hı. Yardımınızı istiyorum. Yardım mı? <laughs> ne yardımı? Onu tutuklamak mı istiyorsunuz? Evet. Evet sayın general. <laughs> Pekala. Tutuklayın onu. Bu sizin için basit bir iştir o ve havarileri bir avuç yoksul insan ve iyileşmiş hastalardır. Ama e ama ne? Siz benden askerlerimi bir avuç yoksul, zavallı, aç, zararsız insan için şehre göndermemi istiyorsunuz. Bu aptalca değil mi yani? Yahya'nın taraftarlarının isyanı döneminde Aynı olay benim de başıma geldi. Ve büyük bir bedel ödedim ben. Artık böyle şeyler yapmayacağım. Bunu bilmiş olun. Sanırım bu yanlış anlaşılma için Urşalim'in güçlü generaline bir açıklama gerekir. Açıklamaya gerek yok. Sen isyanı zaten bastırmışsın. Ben dün heykelde mabedin taşlarını yerinden oynatacak kadar son derece hararetli bir hitapta bulunduğunu duydum senin. Öyle ki olay halkın İsa'yı lanetlemeleriyle sonuçlanmış bulunuyor. Araya girmek istemem efendim ama Sayın Gıyafa'nın iyi bir oyuncu olduğunu söyleyecektim. Dünkü gösteriniz Roma'nın en iyi trajedi oyunlarından pek de aşağı değildi. Sayın Gıyafa. Şimdi söyleyin bakalım. Onca sopa ve taşı oraya. Söyleyin bana. Kim mabedin sütunlarının altına toplamıştı? Hı? Hı? Haberim var benim. Her şeyden haberim var. Mabette benim hükümdarlığımın içinde. Sizin olabilir ama benim yönetimimde. Eğer şimdi benim mabedin her şeyinden haberim olmazsa... ...prokratörlüğe nasıl layık olabilirim? Bana şimdi açıkça ne istediğini söyle bakalım. Biz size karşılığını fazlasıyla veririz Sayın General. Sayın General... ...ben sizi karlı bir ittifaka davet etmek için buraya gelmiş bulunuyorum. Karlı bir ittifak mı dedin? Ben gizemli ve abartılı konuşmalardan hoşlanmıyorum sayın kain. Benimle açık konuşun. Biz Romalıyız. Ve sizin dini münakaşalarınızı halletmekten çok daha önemli işler için buradayız biz. Yine de size soruyorum. Benden ne istiyorsunuz? Biz size büyük bir ödeme yapabiliriz. Şimdi oldu. Daha açık konuşmaya başladım. Heh. Utanç verici. Siz galiba bizi paraya tapan komutanınız General Vitellius ve kölesi Felix ile karıştırdınız sayın kıyafa. Adria, rica ediyorum sakin ol, rica ediyorum. Çok üzgünüm sayın kıyafa. Ben Orta Avrupa'nın ormanlarından bu lanetli kente sizin gibilere alet olup da bir avuç zavallıyla Savaşmak için buraya gönderilmiş bir komutan değilim. Size alet olamam. Ben kıdemli bir askerim. Sizin mabedinizin esnaflarından biri değilim. Asla da olamam. Ha, General, sizin gibi haşmetli ve şerefli bir komutanın büyük gücünü inkar edenlerin dilleri kopsun. Ben sadece hepimiz insanız demek istiyordum. Ve tabii ki ortak çıkarlarımız var. Hepsi bu ortak çıkarlar mı dedin? Bizim ve sizin aranızda mı? Siz İbranisiniz, biz Romalı. Hangi ortak çıkarlar? Siz sadece ve sadece kendi menfaatinizin peşindesiniz. Hepsi o kadar işte. Ama bizim kurallarımız var. Sizin sürekli olarak görünmediğini söylediğiniz Tanrı sizin menfaatinizdir. Ama biz Romalılar asla böyle değiliz. Farklıyız. Düşünün efendim. On yılın aidatı kadar haraç sayın general. Yeter ki bizimle anlaşın. Hemen...